Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Borsa İstanbul'un analizini yapacağız. Bakın düşen bir trendimiz vardı ve önemli üzerinde durduğum bir seviye vardı biliyorsunuz. sekiz bin üç yüz seksen T L, buranın altında kalmamak lazım diyordum. Savaş muhabbetiyle altında kaldık ancak haber etkisiyle bunun aşağı geldiğini, tekrardan yukarı atması gerektiğini düşünüyorduk. Dediğimiz gibi de dün itibariyle üstüne atsak da bugün yine sekiz bin üç yüz seksen T L'nin altında kaldığımızı ve net bir şekilde kırılım olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu bölgenin testleri olarak piyasa yapıcı tarafından değerlendirilmesi sebebiyle ve bunun altında kalmayla aşağı yönlü kırılım olduğundan dolayı analizlerimizi güncellememiz lazım. Neler oluyor? Bunu iyi bir şekilde anlamamız lazım arkadaşlar. Öncelikle şunun cevabını vereyim. Herkes bana şunu soruyor. Hocam Kasım ayında sert düşüşler gelecekmiş. Herkes düşecek yönünde bir beklenti var. Sizin düşünceniz nedir şeklinde mesajlar atıyorsunuz. Arkadaşlar Kasım ayında herkesin beklentisinin de ötesinde benim bir düşüş beklentim yoktur. Ben Kasım ayında bilanço zamanı da olacağından dolayı yönün yukarı yönlü olacağını düşünüyorum. Belki de bilanço tarihine kadar piyasanın baskılanacağını, yatırımcıların hisse senetlerinden dökülmek istendiğini, ancak bilançolarla birlikte piyasanın yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncemdir. Lütfen herkes kendi düşüncelerine veya kendi risk iştahlarına göre yatırımlarını kontrol etsin arkadaşlar. Ben yatırımlarımı kendi bilgilerime göre kontrol ediyorum ve sizlerle bunları paylaşıyorum. Kasım ayında bilanço zamanı olduğundan dolayı ben yönün yukarı yönlü olacağını ve bu yıl içerisinde Borsa İstanbul'da esaslı bir düzeltmenin de olmayacağını şahsen düşünüyorum. Bunlar benim şahsi düşüncelerim. Bu yılı Borsa İstanbul'un iyi kapatacağını, ancak Ocak ayıyla birlikte de çok iyi şeylerin olmayabileceğini düşünüyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, genel yönün yukarı yönlü olduğunu, düşüşlerin ise alım fırsatı olacağını ben düşünüyorum. Bunlar anlaşıldıktan sonra burada sekiz bin dört yüz zirvemiz var ve sonrasında ise sekiz bin beş yüz altmış iki zirvemizden oluşan iki tane tepemiz var. İki tane tepe ve bir tane dipten oluşan kanal görüntümüzü oluşturduğumuzda bakın savaş muhabbetiyle düşen borsa kanalımızın orta bandına kadar düşüyor. Orta bandından aldığı tepkiyle yukarı yönlü bir tepki hareketi yaptığını, tepki yükselişi yaptığını görüyoruz. sekiz bin üç yüz seksenin de bugün net bir şekilde altında kalınmasından dolayı kanal orta bandına kadar Fiyatların düşme riski vardır. Birçok hissede direnç bölgelerinin de aşılamamasından dolayı bir satış gelmesi durumu oluşabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın burada sekiz bin iki yüzler bizim ilk destek noktamız olarak görülüyor. Kanal görüntümüze göre sekiz bin iki yüzler ilk destek. Ancak bunun altında kalırsak kanal teorisi bize şunu söylüyor. Fiyatların kanal alt band seviyesi olan yedi bin sekiz yüzlere kadar düşme riski vardır diyor. Dolar bazlı destek bölgelerimizi dolar kuruyla çarpmayla birlikte bulmuş olduğumuz sekiz bin sekiz bin yüz desteği her zaman aktif olarak kalacaktır. sekiz bin sekiz bin yüz bizim dolar bazlı T L'ye çevirdikten sonraki destek noktamız olduğunu biliyorsunuz. Ancak T L bazlı grafikler bize şunu söylüyor. sekiz bin iki yüz aşağı yönlü kırılırsa fiyatlar yedi bin sekiz yüze kadar düşer diyor. Buralardan sonra yukarı yönlü dönmesini beklerim. Şimdi fiyatların yedi bin sekiz yüze düşmesinin dahi orta ve uzun vadede bir risk teşkil edeceğini düşünmüyorum. Ancak bakın hep söylediğim bir bölge var. yedi bin altı yüz kırk dört bölgesi. yedi bin altı yüz kırk dördün altına bir yere Borsa İstanbul gelir ve buradan yukarı yönlü dönerse ilk defa düşen dip yapacak. Yani daha önceki dibin altında bir dip oluşturmuş olacak ve buradan yapmış olduğu tepki hareketi daha önceki zirve hareketinin altında bir yerden teknik olarak dönmesi bekleneceğinden dolayı düşen dip ve düşen tepeler şeklinde aşağı doğru Borsa İstanbul'un gitmesi durumu oluşabilir arkadaşlar. O yüzden bizim ana bölgemiz yedi bin altı yüz kırk dörttür. Bunun altında bir yere gelmemesi lazım. Benim böyle bir beklentim de yoktur. Umarım fiyatlar o bölgelere de gelmez. Kısa vadeli işlem yapan arkadaşlar dikkatli olsunlar. Stop seviyelerini lütfen disiplinli bir şekilde uygulasınlar. Birçok hisse senedinde destek bölgelerini söyledik. Stop bölgelerini o şekilde anlattık. O bölgelerin altında kalıyorsa stop olup kenara çekilmek lazım. Kenara çekilmiyorsan o zaman düşüşlere de göğüs germen lazım arkadaşlar. O yüzden her hisse senedinde stop seviyesini zaten söylüyoruz. Bakın sekiz bin üç yüz seksenin altında ilk desteğimiz sekiz bin iki yüz. Buranın altında kalırsa, kalmazsa zaten yön yukarı. Buranın altında kalırsak yedi bin sekiz yüzlere kadar fiyatlar baskılanır. Önemli olan yedi bin sekiz yüze gelmesi değil, yedi bin altı yüz kırk dördün altına bir yere gelmeden yukarı dönmesi. Eğer o şekilde bir dönüş olursa ve benim beklentim de o şekildedir, Borsa İstanbul'da on bin hedefi hala geçerli olarak kalacaktır. Bilanço zamanları yirmi Ekim itibariyle başlayacak ve Kasım'ın sonuna kadar devam edecek. Bilançoların iyi geleceğini ve piyasanın bilançoya kadar belki söylemiş olduğumuz bu desteklere kadar düşse de bilançoyla birlikte yukarı yönlü gideceğini ben düşünüyorum. Arkadaşlar yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmak kendinize bir yatırımdır. Bol kazançlar diliyorum.